Hepinize merhaba coin severler.
Merhaba hocam.
Murat hocam bayağıdır yoktum. Nasılsın hocam?
Ulaş hocam, sen yoksun yanımda. Hayatım nasıl olsun güzel şu anda diyorum.
Hocam gayet güzel. Şu anda çok güzel salladın. Anlık olarak çok güzel söyledin hocam.
Evet.
Evet hocam, arkadaşlar da özlemişlerdir bence bizim artık bu şeylerimizi, sepetlerimizi videonun başında gördükleri gibi.
Hocam. Hocam sendeki sepet de özlenmiş.
Ama
<laughs>
<laughs> aman hocam aman yapma ya.
Evet.
Evet hocam, şimdi Bitcoin'de garip bir e, olaylar dönüyor. Bugün bir kırk sekiz bini geçtik, ardından tak diye kafamıza vurdular.
Evet.
Evet hocam, Bitcoin'de son durum nedir? Ardından da altcoin'lere geçeceğiz.
Hocam yani Bitcoin'de beklenen oldu yani gerçekten. Zaten no neyi bekliyorduk? Yani bu kırk altı bin beş yüz duvarını kırıp bakın sert bir şekilde kırdık burada hacimli bir şekilde. Şu an bir test geldi ve çok güzel bir tepki aldık bakıyoruz ki yani kırk altı binden. kırk altı binin aşağısına düşseydik gerçekten de çok büyük sıkıntıydı. Yani bu e, trendimizin, kanalımızın evet, evet.
Tam bir orta parmak işareti olacaktı hocam resmen yani. Alın size boğa <laughs> diye bir grafik olacaktı.
<laughs> Evet, aynen öyle. Yani bu kanalımızı da daha önceki videoda bahsetmiştik. Daha dün söyledik, o yüzden fazla değinmeyeceğim. Yani buranın orta bandına pa- çarpar daha önce birçok kez olduğu gibi tekrar tepki alıp çıkardı. Ama şu anda kırk altı bin aşağısına düşmememiz bizim için gayet güzel. Yani bu bizim için ne demek? Yani kırk altı bini son bir kez daha deniyoruz diyebiliriz. Yani bir de bir sonraki kırk altı bin beş yüz kırışımızda direkt hedefimiz elli bir bin seviyeleri olabilir. Bunu söylemek e, gerekiyor açıkçası. Yani
Hocam benim ilk olarak hedefim elli bin. Hatta zaten bu çizdiğimiz kanal haricinde de yani kırklardan tekrardan elli bine geçilmesi.
evet.
Bitcoin için gerçekten büyük bir olay olacak bu piyasa için. Ve elli binde zaten bir tam sayı olduğu için aslında sebebi de bu.
Evet.
Ben orada bir aslında şu anda tabii önceki grafiklere baktığımızda çizdiğimiz e, dirençler arasında elli bin yoktu. elli bin, elli bir bin vardı.
elli bin dokuz yüz elli beş vardı hocam zaten.
Hatta evet elli bir bin vardı ama elli binde yeni direncimiz olacağını ben e, düşünüyorum, hatta eminim yani.
Evet. Evet hocam, yani ben de ta- katılıyorum size, hatta takılıyorum. Ve yani bu kırk dokuz bin seviyeleri de ilk belki de bu kanalımızın e, üst bandı da direnç seviyemiz olabilir. Yani buraları takip etmek gerekiyor ama kırk altı binin altına düşmememiz bizim için gayet önemliydi diyoruz ve Bitcoin'in bu haldeyken e, açıkçası şöyle bir dominanslı kırk beşlere düştü zaten.
Dominans aslında evet.
Yani Bitcoin yavaş yavaş çıktıkça dominans çakılıyor. Onda bir sıkıntı yok. Yani altcoin sepetine geçeceğiz. Şunlardan bahsedelim. Yani Total iki bir milyar seviyesini aştı.
Oh şükür arkadaş. Değil mi bey?
Bu alt, evet.
<laughs> Değil mi arkadaşlar? Herkes bir şükür etti yani sonunda.
Evet.
<laughs>
Yani bu da önemliydi bizim için. O yüzden e, altcoin'ler için artık yükselmesinin bekliyoruz yani. bir milyar seviyesi kırıldı. Bakıyorduk ne kadar önemli bir direncimizdi. bir milyar psikolojik bir dirençti. Artık kırıldı ve buradan yukarı yönlü gideceksek de altcoin'leri uçuracaksak da bir altcoin sepeti niye gelmesin dedik. Ve bugün sizlerle beraber bir altcoin sepeti hazırladık arkadaşlar.
Tabii tabii.
Ve ilk coin'imize geçelim mi hocam?
Evet.
Hocam hangisi olsun?
Hocam Aavegotchi. Nedir bu hocam?
Evet hocam.
Aavegotchi nedir arkadaş?
<laughs> Hocam is-, ismi bir kere çok komik yani, Aavegotchi. Şimdi hocam bilirsiniz biz doksan neslinde aslında erkeklerden daha çok kızlar oynarlardı. Bu sanal evcil hayvan beslediğimiz oyuncaklar vardı.
Hı hı.
Satılır işte, onları her gün tıklardım, beslerdim falan, ölürlerdi. Üzülürdük. Bunun asıl adı Tamagotchi.
Aa.
Ee, aslında bu Aavegotchi de ismi de oradan geliyor hocam. Yani bir bu tarz bir oyun, e, beslemeyle vesaire ilgilenen bir coin.
Evet.
Yani oyun coin dediğimiz coinler var ya, o coinlerden bir tanesi Aavegotchi.
Evet, evet.
Ethereum tabanlı DeFi ve N F T özelliklerini birleştiren ve Aave tarafından geliştirilmiş bir proje. Zaten ilk adında Aavegotchi, Aave tarafından geliştirilmiş bir proje.
Evet.
Ee, yine N F T projesi, DeFi projesi, bunları birleştiren bir proje ve, e, oyun token'ı diyebilirim kısaca. Kısa bilgi vermek gerekirse.
Evet. Hocam şimdi çok güzel bilgilendiriyoruz. Teşekkür ederim. Ve Aave'nin şöyle bir bakalım genel piyasa değerine, nerelerde listeli, bu coin nerede piyasada, e, fiyatları daha önce neymiş? Bunlara bir değinelim, grafiğine de bir bakalım. Çünkü diyecekler ki hocam bu coin zaten tepede, niye alalım? Haklılar.
Heh.
<laughs> Haklılar ama burası en tepesi mi?
<laughs> Doğru. <laughs>
Asıl soru bu. Hani bu coin iki bin yirmi senesinden beri dört katı yapabilmiş. Yani bakıyoruz ki çok büyük bir değerlenme yok ve burada çok güzel bir aslında yükseliş başlangıcı var gibi gözüküyor. Ve e, listelendiği piyasalara da bakarsak çok kaliteli borsalarda Binance, Gate nokta i o, Kraken, yani çok güzel borsalarda listeli ve bir o kadar da listeli olmadığı güzel borsa var hocam. Yani şuradan bakıyorum bir O K X'i, evet O K X varmış, bir KuCoin göremiyorum mesela. Yani çok daha güzel borsaları göremiyorum. Yani tamam, çoğu borsa listeli. Bu da yani Binance'e girmiş bir coin, Kraken'e girmiş bir coin, boş bir coin olamaz zaten. Ama yani daha listeleneceği borsalar da var ve fiyatına da bakarsak, yani grafiğine de bakarsak Ulaş hocam daha dün yani iki seksene iğne attı.
Hı hı.
iki seksen. Yani iki seksen uzanmış.
Ardından kafaya vurmuşlar hocam.
Ya iki seksen yüzde elli yapmış, kafayı vurmuşlar ama yani bakarsak bugünkü mumun da yeşil yakmış.
<laughs>
Yani o yüzden diyor ben kendimi yukarı atacağım diye bağırıyorum. Yani burada da bir W koymuş. W koyduktan sonra bakın gerçekten de asıl yükselme noktası bu bir doksan üç seviyesi. Bak burada hocam takıldı takıldı kırdı bam diye vurdu yukarıya. Ama hocam şimdi iki yirmi beşten alalım mı diyorlar bize, değil mi? Ulaş? Ben duyuyorum. Siz duyuyor musunuz?
Evet hocam, duyuyorum, duyuyorum.
Ya ben garanti...
Hocam yani şu anda bakıyoruz. Hocam bir hemen CoinMarketCap'ten. Hocam korna sesleri geliyor mu bu arada?
Yok, gelmiyor hocam.
Tamamdır. Bir düğün falan şeysi vardı galiba. Neyse.
Biraz çok hafif geliyor.
Ko- CoinMarketCap'ten bir bakalım hocam.
Çok hafif. Bir şey olmaz hocam.
Şu an A T H kaçmış bir Aavegotchi'nin. Hemen şöyle
Şu an A T H iki seksen hocam. Yani burada görüyoruz zaten. Bakalım şurada genel bak.
daha dünkü yaptığı iki seksen değil mi?
Evet, olması lazım.
Yani hocam böyle tap yapmış bir coin neden alalım? Bize bunu söyler misin bir? Cidden söyler misin?
Ya hocam dediğim gibi yani gelecek vaat ediyor ve e, grafiği de gayet güzel. Yani
Öyle ve aynı zamanda rallisini yaşamamış coin. Ben bu lafı kullanmak istiyorum.
evet.
Burada rally yapmamış olan bir coin arkadaşlar. Şimdi biz burada tabii vereceğimiz coinler arasında rally yapmış ama rally seviyesinden yüzde seksen düşmüş olan coinler var. Ya da mesela Aavegotchi gibi, e, hacmi yüksek olmayan, büyük borsalar listeli olmayan coin var. Onlardan beklentilerimiz farklı. Borsalara girip yükselmesi. Ama borsada olan ve rally yapmamış olan bir coin'e, e, aslında daha da insana böyle bir güven veriyor diyebiliriz.
Evet.
Neden?
Evet.
Güvenilir yerlere girmiş ama rallisini yapmamış. Herhangi bir boğada bu, bu coin'e girecek bir para hani, e, Binance gibi borsada da olduğu için yüklü paralar girebilir. E, bu sebeple aslında biz bu Aavegotchi'yi de listemize ilk başa koyduk bu sepetimizde hocam.
Evet. Zaten hocam yani dün böyle bir giriş yaşamış. Zaten A X E'yi biliyoruz. O da bir oyun oyun coin'i. Yani e, bu tür e, coinlerin revaçta aldığı dönemde e, Aavegotchi de bundan e, payını alabilir gibi geliyor yani bana. Yani grafiği de gayet hoş. Alım için iki sıfır altı seviyesi gayet makul gözüküyor. Yani düşerse eğer. Ve buralar alım için beklenebilir. Ondan sonra da bir doksan üç seviyelerini aslında alım için bekleyebilirsiniz. bir doksan seviyelerini. Veya hocam ben alacağım uzun vadeciyim diyorsan buradan da alabilirsin. Yani uzun vadeci adam her yerden alabilir yani onu söyleyeyim.
Yani evet.
Evet yani ga-, yani o yükselmiş mi almayalım mı diyorsanız bence öyle düşünmemek gerekiyor Aavegotchi hakkında. Ve, e, piyasa değeri de yüz kırk beş milyon gayet az. Yani, e, daha gideceği çok yol var. O yüzden,
Evet, atası alması iki yüz seksen sekiz şu anda. Daha henüz hani gideceği yolu var hocam.
e, Aavegotchi o yüzden bir ufaktan değerlendirilebilir, e, diyoruz.
Yani bir hedef söyleyebilir misiniz dersiniz arkadaşlar. Bir hedef aslında hocam ben söyleyemem. Çünkü dediğimiz gibi daha önce rally görmemiş bir coin hakkında şuraya gelir ya da şurası satış seviyemizdir diyemeyiz.
Evet.
Yani bir bakarsınız gel-, gelen bir rally'de belki yirmi otuz dolara çıkacak, belki daha fazla, belki maksimum on dolar görecek. Bunu bilemeyiz.
Evet.
Ancak daha önce rally görmediği için sepetlerde bir miktar bulundurulabilir.
Evet. Hocam ve bir sonraki coin'imize geçelim. Baby Doge.
Kime geçiyoruz hocam? Baby Doge hocam.
Baby Doge.
Do-, Do-, Doge. <laughs> Hocam Doge bir dolar olur mu hocam?
Hocam Doge bir dolar olur mu?
<laughs> Şimdi hocam ben şahsen Dogecoin'i çok seven birisi olarak buna baktığımda görüyorum ki sayıyorum.
Doge bir dolar.
bir, iki, üç, dört matematiğim yetmedi. yedi tane mi ne sıfır var hocam.
<laughs>
Buradan bu böyle iki üç tane sıfır atsa biz milyonluk oluruz hocam. Yanlış mıyım?
Doğrusun hocam. Yani kırk sekiz milyon piyasa değeri var. Ya bu coin'in, e, bir amacı da yok yani. Bunlar meme token. Yani ah, meme yazmışlar buraya. Yani şimdi
Yani Binance Smart Chain ağı üzerinde çıkan bir token yani.
evet yani o yüzden, e, bunlarda şimdi neyi bekleyeceğiz? Baby Dogecoin'de Elon Musk'ı bekleriz. Ne bileyim başka bir, e, hype treni geliyor hocam böyle Dogecoin'e, shitcoin'lere. Ve buralarda da Baby Doge isim olarak da bilinmişlik olarak da gayet popüler bir coin bu arada.
Evet evet.
Onu da söyleyeyim hocam. Çok popüler ve çoğu güzel borsada listeli. Yani girmişler.
Evet, Gate nokta i o görüyoruz, O K X görüyoruz.
Evet.
Zaten ilk çıktığı yer, e, Pancake, bu Binance Smart Chain alanında olanların. E, Gate nokta i o'da gayet güzel.
Ve evet yani bu tür borsalarda listeli olduğu için yani daha önce, e, Akita, Shiba tarzı coinleri biliyoruz. Bunlar nasıl yükseldi? Bir listelendi, hacim girdi. Bu borsalar dedi ki hocam bu, hacim, bu hacimi kaçırmayalım.
Hocam <laughs> tekrardan yaşar mıyız öyle bir şey?
Çök.
Hatırlar mısın?
Ya evet.
Shiba'da elli katı, Akita'da yirmi katı almıştık. Tam tersi miydi yoksa hatırlayamıyorum da.
Yani evet.
Çok sağlam işler yapmıştık o sıra.
Evet.
yirmi üç bin, yirmi dört bin izlenmiş hatta o videomuz. Ha, çok fazla dislike gelmişti. Herkes bizi de o videoda eleştirmişti ancak sonradan pişman olmuşlardı. Belki Baby Doge da bunlardan bir tanesi olabilir. Tabii bu biraz daha, e, Akita Shiba tabii bizim başarımız olabilir ama Baby Doge aslında biraz isminden dolayı da gittik yani.
Ve evet.
Doge ismini gördüğümüz için. Yani biliyorsun hocam, e, Elon Musk şey yapmıştı. Shiba bakıyorum, Shiba yavrusu bakıyorum falan demişti.
Evet.
Yani Bununla beraber Doge yükseliyor, Shiba yükseliyor. Onlar yükselince Akita yükseliyordu. Şimdi bu gider adam bir ben bir Baby Doge bakıyorum der yani. Bu adam her şeyi diyebilir.
Evet, evet.
Anladınız mı? Piyasa yani istediği zaman gayet pump atabilir. Ee, Baby Doge da buradaki bol sıfır olmasıyla beraber belli bir kitleyi kendisine çekiyor. Piyasa değeri düşük ama listelendiği borsa Gate nokta i o var. Bu gayet önemli. Bu yüzden Baby Doge da bence, e, böyle çok yüksek miktarda olmasa da kesinlikle hatta yüksek miktarlarda almamak gerek bence.
Evet.
Ne de olsa bir shitcoin olarak değerlendiriyoruz. E, belli miktarda şu cüzdanlarda yer vererek, e, böyle unutulabilir.
Hocam dediğimiz gibi gayet bilinen bir e, token ve e, bakarsak ki daha önceki değeri çok güzel yerlere çıkmış. Yani bunu da görüyoruz. O yüzden e, bence bir e, kenarda durabilir. Yani çok da bu düşüşten sonra yükseliş yaşamamış. Neden bir daha olmasın diyorum açıkçası. Yani ben Baby Doge'dan ümitliyim yani. Bir tık bir sert bir yükseliş görürsek bir günde yüzde üç yüz falan şaşırmam. Ama tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Ona göre herkes kendi parasını yönetsin. Piyasa değeri de düşük. Ee, Elon Musk böyle coinleri pumplatmayı sever.
Tabii tabii yani şu anda mesela sepet yapmanın sebebi de artık piyasanın biraz da olumlu olması. Bunu hepimizin görmesi. Ancak mesela işte kırk sekiz bine gittik, ardından bin beş yüz, bin altı yüz dolar hatta daha fazla bir kafasına tekme yedi Bitcoin. Bu şimdi önemli bir olay. Bakalım ya bugünkü gün kapanışı nasıl olacak?
Evet.
Yarınki günlük ve haftalık kapanış nasıl olacak? Buna göre aslında biraz da hamlelerinizi belirleyebilirsiniz.
Evet. Hocam ve bir sonraki coin'imize geçelim. D A O.
Hocam şimdi D A O. Hocam biz bu ismi çok duyduk değil mi?
D A O ne hocam? Evet.
Şimdi size harika İngilizcemle ilk önce D A O'nun, D A O'nun bir açılımını söyleyeyim hocam.
Evet.
Decentralized Autonomous Organization, yani merkezi olmayan otonom organizasyon.
Oh my gosh.
Aslında kelimeler gayet basit, basit. Merkezi olmayan, bu zaten kriptolarda çok duyuyoruz.
Evet.
Otonom, otonom da kendi kendini yönetmek demek. Organizasyon zaten biliyoruz. Adından da anlaşılacağı üzere herhangi bir otorite, bir yere bağlı olmadan bilgisayar tarafından, bilgisayar kodları tarafından yönetilen bir sistem bu D A O dediğimiz olay. Bu kripto paraların önemli özelliği merkeziyetsiz biçimde hiçbir otoriteye bağlı değil. Yani bu D A O'nun kısacası özeti merkeziyetsiz, otoriteye bağlı değil.
Evet.
Budur hocam.
Ve hocam D A O'nun da şimdi şöyle bir bakalım. İlk önce bir genel olarak şu ilk karşımıza çıkan yerde e, dolaşan arzının otuz altı milyon adet olduğunu görüyoruz. Çok e, az makul miktarda bir dolaşan arzı var.
Gayet düşük.
Ya dolaşan arzına göre fiyatı zaten düşük ve piyasa değeri de yetmiş üç milyonda.
Evet.
Şimdi ilk önce bunlara değinelim. İlk karşımıza çıkan bunlar. Ve daha önceki all time high'ına bakalım. Projesi de güzel bir olan e, coin. Siz az önce değindiniz zaten hocam. Çok güzel bilgilendirdiniz. Teşekkür ederiz. Yani sekiz virgül yetmiş beş dolar seviyelerini görmüş D A O.
Yani yüzde yetmiş yedi, yüzde seksen şu anda düşüş. İşte az önce bahsetmiştim hocam, hatırlarsın. Hani çıkmış A T H'ından yüzde seksen düşmüş mesela. Bu coin'in nereye kadar çıkabileceğini tahmin edebilirsin.
Evet.
Ve bunu bekleyebilirsin. Yani hedef koyarsın, dersin ki iki dolar. Önceden sekize mi çıkmış? Benim hedefim sekiz dolar, altı dolar dersin.
Evet.
Bu da onlardan bir tanesi.
Ve hocam listelendiği borsalara da bakarsak e, KuCoin, Gate nokta i o, O K X e, gayet güzel e, yerlerde listeli aslında ve listeli olmadığı daha bir ton yer var. Bu kadar kaliteli bir e, coin olmasına rağmen açıkçası.
Ki aslında bayağı da popüler yani.
Evet. Yani Certik, Certik tarafından da onaylanmış, yani almış böyle bir e, belge.
Topluluğu da çok popüler.
Ve bakarsak şöyle de bir grafiğine de kısaca değinelim D A O'nun.
Yani zaten çoğu kişi biliyordur, e, bu videoyu izleyen çoğu kişi. Biz de böyle bir, e, açıkçası değerlendirilebilir gördük. Ve D A O'da şimdi bakarsak. D A O'da neyi bekleyeceğiz? Yani, e, şu düşüşe bakar mısın? Yani hocam şu an piyasa yükselirken
Hocam çok sert bacak omuzu almış valla.
evet, çok sert almış. Yani şurada bakarsak yani, e, bizim için önemli nokta iki buçuk dolar seviyesinin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. iki buçuk dolar, iki kırk beş dolar seviyesi bizim için net bir direnç bölgemiz. Ve, e, D A O'da yani hala diplerdeyiz. Yani diplerin alınabileceği konumdayız bence. Onu söyleyeyim. Hele şuradaki bir dolar seviyeleri falan aman aman yani. Çok güzel kaçırılmaması gereken fiyatlardı. Ve şu anda da, e, ben iki buçuk dolar seviyesini direnç olarak görüyorum. Bu iki buçuk dolardan sonra sert bir yükseliş bekliyorum D A O'da özellikle. Şu anda da hocam alım noktası neresi derseniz şöyle bir bakalım. Yani bir seksen üç dolar seviyeleri, bir seksen dolar seviyeleri çok güzel bir alım fırsatı olur bizim için. Bir kez daha Bitcoin, e, buradan sert bir şekilde yukarıya vurursa iki buçuk dolara doğru sert bir hareket görürüz D A O'da tabii ki, ama şu anda kısa vadede hocam ben biraz daha düş-, e, düşüş bekleyeceğim diyorsan bu bir seksen seviyeleri gayet, e, makul seviyeler diyebilirim. Ve grafikte de iki buçuk dolar seviyesinin çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu size hatırlatayım. Tekrardan iki buçuk doları da takip etmenizi öneririm diyorum ve bir sonraki, e, son, e, coin'imize geçelim.
Geçelim hocam.
Chain Games.
Chain Game.
Hocam boynumdaki Chain şarkısı bu, e, coin'e mi acaba?
Abi hocam Chain deyince benim aklıma yeni roleplay'in hocam. Şimdi ben hocam Chain görünce aklıma ilk önce benim Chainlink geldi.
Evet. Evet.
Ama şu an konumuzun bununla alakası yok. Geçiyorum.
Evet.
<laughs> Şimdi hocam bu Chain, e, Chain token'ı bu Chain Games ağındaki tüm giriş ücretleri ve yarışma ödemeleri için kullanılan birinci değişim aracı.
Evet.
Yani aslında bu swap, yani kullanılan token, ödeme için kullanılan token bu.
Evet. Evet.
Peki hocam bir sitesine girelim mi hemen bir Chain'in?
Bir girelim.
Kimlerle anlaşma yapmış bu oyun token'ı bu arada?
Evet.
Aynı az önce bahsettiğimiz, e, neydi bu garip isimli? Ave-, Aavegotchi gibi.
Evet.
Bu da bir oyun token'ı. Şu aşağı tarafta vardı hocam yaptığı anlaşmalar.
Hocam yani e-spor, e, olaylarına falan daha çok, e, ilgi gösteren bir coin açıkçası ve şu anda anlaşmalı olduğu, e, şeylere bakar mısın hocam oyunlara? Yani N B A, FIFA, evet yani gayet güzel, Call of Duty.
FIFA, N B A, Madden, ki Apex Legends da yakında gelecek diyor.
Evet, Apex de yakında gelecek diyor. Yani bunlar gayet önemli anlaşmalar. Atari'de partnerliği var. Yani o yüzden açıkçası Chain Games bence gayet, e, hoş. Yani bunu söyleyeyim. Chain Games benim, e, bugünkü altcoin sepetinde aslında çok dördü de, dördü de çok hoşuma gitti. Yani uzun vade için dördü de bekletilebilir. Fiyatları çok makul olan. Yani Chain Games'te bence, e, bu coinler arasında benim gözlem. Yani siz de girip bakabilirsiniz roadmap'ine falan. Daha uzun açıklamalar var. Şimdi video çok uzun olduğu için ben giremeyeceğim. Ben zaten kendim baktım. Kendim bakmasam, kendimiz bakmasak daha doğrusu size, e, böyle bir coin'in varlığından bahsetmeyiz ve piyasa değerinin altmış bir, e, milyon gör-, olduğunu görüyoruz.
<chuckles> Yani. Aa hocam bir saniye. Bir saniye. Beğenmeyi unutmuşsun. <chuckles> Hemen şöyle sağ alttan böyle videoyu bir küçültüp bir videoyu beğenip abone olursanız cidden çok memnun oluruz.
Evet.
Evet hocam, devam edebiliriz.
Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz hocam bu hatırlatmak için. Hatırlatma için. Ve, e, listeli olduğu borsalara bakarsak Uniswap, Pancake, Gate nokta i o, yani Probit Global hocam bakarsak burada ne görüyoruz? Yani çoğu borsada şu an listeli değil bu.
Evet.
Yani, e, bu kadar
Hocam en sevdiğim olay nedir biliyor musun? Ah, yani bunu hani cidden içimden gelerek söylüyorum. Şu borsalara bir bakalım.
Çoğu borsa liste değil ancak Gate nokta i o gibi sağlam bir borsaya girmiş. Bu da aslında ne kadar, e, belli bir kitlesinin olduğu, hacminin olduğu ve güvenin olduğu, yani gelecek vaat ettiğini bize kısacası gösteriyor.
Evet. Yani o yüzden hocam dediğim gibi benim de açıkçası Chain e, çok gözüme çarptı. Yani e, değerlendirilebilir fiyatlarda bence hala. Alıp uzun vadede bekletilebilecek fiyatlarda. Hatta kısa vadede çok güzel yerlere de gelebilir. Yani anlaşmalı oldukları partnershipleri gayet sağlam, gayet e, güzel yerlerle e, anlaşmaları var. O yüzden Chain Games'i de bu e, videoda değerlendirmek istedik. Size bu videoda yani hocam açıkçası dört tane coin söyledik. Bu dördü de şu an değerlenmemiş. E, çok değerlenirse çok çok yüksek katları yapabilecek coinler. Onları söyleyelim yani. on x'ler, yirmi x'ler gelebilir.
Yani hocam işte arasında bunların arasında bunların Binance'te listelenmiş ama rally yapmamış olanı var.
Ben gelirse de şaşırmam. Evet.
Binance'te listelen, listelenmiş dedim değil mi?
Evet.
Binance'te hiç listelenmemiş ama rally'sini yapmış olan var. Şu an çıktığı seviyeden yüzde seksen düşük olan var.
Sonra düşmüş. Evet.
Yani gayet güzel bence coinleri seçtiğimizi düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunların uyarısını her zaman yapıyoruz. Kendi paranızdan kendiniz sorumlusunuz. Bu yüzden asla kendinizi araştırmadan arkadaşlar, biz için değil, YouTube'da vesaire her yerde hiç kimseyi direkt olarak dinleyip bence yatırım yapmayın. Çünkü borca girerseniz, batarsanız, bir şeyini kaybedersiniz, siz kaybedersiniz. Biz kaybetmiyoruz. O insanlar kaybetmiyor. Bu yüzden her zaman bu konuda dikkatli olalım.
Evet hocam, katılıyorum. Ve arkadaşlar hepinize iyi hafta sonları, mutlu hafta sonları, bol kazançlı günler, yıllar, seneler diliyorum.
İyi pazarlar.
Hoşça kalın.
Tekrardan görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın.
Sucuklu kalın.
Beğenileri unutmayalım.
Evet. Goodbye my friend.